Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden çok lezzetli 5 adet meze tarifi hazırladım. Ana yemek öncesi aperatif olarak genelde soğuk servis edebileceğimiz mezeler çok çeşitli. Ben en çok yaptığım 5 mezeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu yüzden biraz uzun bir video oldu. Umarım sabırla sonuna kadar izlersiniz. Hadi buyurun başlayalım. Unutmadan mezelerin tariflerine videonun açıklamalar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet, ilk mezemiz haydari olacak. Hemen başlayalım. Sos kabımıza tepeli olacak şekilde bir yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Ocakta rengini kesinlikle karartmadan iyice çözdürüyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı olacak şekilde kuru nane ekliyoruz ve nanemizi karıştırıyoruz. Hazırladığımız bu sosu en son kullanacağız. Bunun için soğuması gerekiyor. Soğuması için bir kenara alıyoruz ve diğer malzemelerimize geçiyoruz. Büyükçe bir kasenin içine 2 su bardağı olacak şekilde süzme yoğurt alıyoruz. Ancak süzme yoğurtlar iki çeşit biliyorsunuz. Mandıradan aldığınız zaman ya da şarküteriden biraz daha böyle koyu oluyorlar. Marketten aldıklarınız ise daha böyle az kıvamlı. Eğer mandıradan aldıysanız normal ev yoğurduyla biraz inceltmenizi tavsiye ederim. Marketten aldıysanız direkt kullanabilirsiniz. 125 gram beyaz peyniri eziyorum. Bu arada beyaz peynirimizin yağlı bir peynir olması gerekiyor. 125 gram ne kadar derseniz 3 kibrit kutusu kadar diyebiliriz. Evet, yağlı bir peynir kullandık. Peynirimizi iyice ezdik. Yoğurdumuzla bütünleştiriyoruz. Eğer kullandığınız peynir tuzsuzsa tuz kullanmayabilirsiniz. Benimki biraz tuzlu olduğu için tuz kullanmadım. 2 diş ezilmiş sarımsağımı da ekledikten sonra devam ediyorum karıştırmaya. Çok denenmiş ve oldukça kıvamı güzel bir haydarimiz olacak. Ayrıca bu tarifi bir hafta kadar ağzı iyi kapanmış bir saklama kabında buzdolabında saklayabilirsiniz. Bu arada yarım demet dereotu kullandım. İncecik olacak şekilde dereotlarımı kıyıyorum ve yoğurtlu peynirli karışımıma ekliyorum. Son olarak kenarda iyice soğumuş olan naneli tereyağımızı da ilave ettikten sonra birkaç tur olacak şekilde karıştırıyoruz.
Evet, kıvamı tam da şu an gördüğünüz gibi olacak. Buzdolabında beklerken biraz daha böyle yoğunlaşacak. Ondan sonra keyifle servis edebilirsiniz. Servis ederken sunum tabağınıza yerleştirdikten sonra, ki bu normal benim hazırladığım haydarinin 3'te 1'i kadar, yani tamamını servis etmedim tabii. Biraz çukurluklar oluşturursanız üzerine zeytinyağı gezdirdiğiniz zaman zeytinyağı üzerinde bütün olarak durur. Lezzeti kadar görüntüsü de bir o kadar muhteşem olan bu tarifi gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede hazırlayabilirsiniz. Evet, sırada ikinci mezemiz var. Kırmızı pancar mezesi. Biz çok yaparız, çok severiz. Buyurun devam edelim. Sıkma portakal büyüklüğünde 2 adet kırmızı pancarım var. Bunları güzelce haşladım. Kabuklarını soydum ve şimdi rendemin iri gözüyle rendeliyorum. Mezelerinizi ana yemek öncesi aperatif olarak kullanabileceğiniz gibi 5 çaylarında da keyifle servis edebilirsiniz. 3 diş ezilmiş sarımsak da ekledikten sonra 1 su bardağı olacak şekilde çekilmiş ceviz ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı olacak şekilde de zeytinyağı ilave ettikten sonra tüm malzemeleri önce bir karıştırıyorum. Cevizin de kendine özel bir yağı var. Bu yüzden zeytinyağını çok fazla kullanmıyorum bu tarifte. Özellikle havalar ısındıktan sonra yoğurtlu mezeler çok lezzetli oluyor. Buzdolabında soğuk soğuk çıkarıp yemek çok keyifli gerçekten. Bu yüzden bu mezemiz de yoğurtlu olacak. 2 su bardağı olacak şekilde yine süzme yoğurdumu ekliyorum. Süzme yoğurdumun kıvamına dikkat ederseniz eğer tam bu kıvamda bir yoğurt. Marketten aldığınızı dediğim gibi direkt kullanabilirsiniz. Ama eğer böyle şarküteriden aldıysanız ve kıvam çok yoğunsa normal ev yoğurduyla açabilirsiniz. Yarım çay kaşığı olacak şekilde tuz ekledikten sonra yoğurtla pancarımı iyice karıştırıyorum.
Gerek rengiyle, yani sunumuyla, gerek lezzetiyle bizim favori mezelerimizden birisi bu. Pancar mezemi de hazırladıktan sonra bir saklama kabına alıp buzdolabına kaldırıyorum ve yiyeceğimiz zaman servis ediyorum. Üzerine ceviz yerleştirerek sunabilirsiniz. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bu meze tarifini de güvenle deneyebilirsiniz. Evet, beklemeden sıradaki meze tarifime geçiyorum. Karıştırma kabıma 2 su bardağı olacak şekilde yine süzme yoğurt alıyorum ve üzerine bir Türk fincanı tahin ilave ediyorum. 2 diş ezilmiş sarımsak da ekledikten sonra tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu arada meze tariflerinde neden sürekli süzme yoğurt kullanıyorsunuz diyebilirsiniz. Normal ev yoğurdu yumuşak kıvamlıdır ve diğer malzemelerle birleştiği zaman çok çabuk sulanır. Yoğurttaki su oranının fazla olmasından dolayı hem mezeniz yeterince lezzetli olmaz hem de böyle buzdolabında saklayamazsınız. Tahinli köz patlıcan mezesi yapıyoruz. Bunun için 2 adet közlenmiş patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanları dilerseniz ocakta, dilerseniz 240 ya da 230 derecedeki fırınınızda şöyle 30 dakika kadar közleyebilirsiniz. Közlenen patlıcan ister istemez sulanacaktır. Bu yüzden bir kenarda suyunu süzdürdükten sonra doğrama işlemine geçebilirsiniz. Aslında tam doğrama diyemeyeceğim. İyice eziyoruz. Bunu bir bardakla da yapabilirsiniz. Bardağın tabanıyla da vurabilirsiniz. Ya da böyle bıçağınızla iyice hamur gibi olacak şekilde ezebilirsiniz. Önceki pancar mezesinde olduğu gibi bunun da muhakkak soğumuş olması gerekiyor. Eğer soğumadan yoğurtla buluşturursanız hoş bir görüntü olmaz. Evet, patlıcanlarımı sarımsaklı tahinli yoğurdumla buluşturuyorum. Ve bu sefer çırpıcımla çok güçlü olacak şekilde 2-3 dakika karıştırıyorum. Bakın kaşık değil, özellikle çırpıcı kullanıyoruz. Yarım çay kaşığı olacak şekilde tuz ilave ettim. Sizler kendi damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz.
Evet, kıvamı tam bu şekilde olacak. Ve servis ederken üzerine zeytinyağlı toz kırmızı biber gezdireceğiz. Tahinli patlıcan ezmemi servis tabağına aldıktan sonra üzerinde biraz çukurluklar oluşturuyorum. Şöyle 4-5 yemek kaşığı zeytinyağını ocakta iyice ısıttıktan sonra altını kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekledikten sonra sosum hazır oluyor. Servis sırasında üzerine gezdiriyorum. Evet, mütebbel tarifi gibi düşünebilirsiniz ama normalde Lübnan usulü mütebbel tarifinde yoğurt kullanılmıyor. Onun yerine limon suyu tercih ediliyor. Evet, bu harika mezemi de kenara aldıktan sonra sırada bol sebzeli ve yine çok lezzetli başka bir meze tarifimiz var. Sıradaki mezemiz Köpoğlu mezesi. Adeta mezeden çok bir yemek gibi. Bazen kahvaltıya, bazen öğlen yemeğine yapabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok doyurucu. Sebzelerimizi biberler hariç küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Patlıcanları şöyle bir tuzluyorum. Acı suyunu suda bekletmeden almayı planlıyorum. Şöyle bir kağıt havlu sereceğim ve patlıcanları bunun üzerine yerleştireceğim. Diğer sebzelerimi doğrayıp kızartırken o süre zarfında acı suyunu kağıt havluya bırakacak. Bu arada patates hariç diğer sebzeler kızardıklarında boyutları küçüldüğü için çok küçük olacak şekilde doğramamanızı tavsiye ederim. Evet, patlıcanlarımın üstünde kapattım. Yaydım önce şöyle bir. Sonra sebzelerimi doğramaya başlıyorum. İrice olacak şekilde ve bunları güzelce kızartacağım. Sebzelerim kızardıktan sonra fazla yağı süzülsün diye tabağıma kağıt havlu seriyorum. Tavama bir miktar ayçiçek yağı aldım ve böyle kızartma esnasında etrafa sıçramasını istemediğim için birkaç böyle bir çimdik tuz atıyorum. Önce kabaklarımı, ardından patateslerimi, sonrasında da biberlerimi kızartıyorum. Çok böyle kahverengi yapmamaya çalışıyorum. Bu arada artık patlıcanlarımızı da alabiliriz. Tekrar bir üzerine kuruluyorum. Ve kağıt havlunun rengini gördüğünüz zaman zaten ne kadar acı suyunun çıktığını anlayabilirsiniz. Son olarak patlıcanlarımı da kızarttıktan sonra soğumalarını bekliyorum. Çünkü yoğurtla buluşturacağız bunları. Yoğurdumuz kesilsin istemeyiz.
Büyükçe bir kasenin içine yine 2 su bardağı olacak şekilde süzme yoğurdumu alıyorum. Tabii süzme yoğurdum normal ev yoğurduyla inceltilmiş bir halde. Yoksa bu kadar rahat sunum yapamam. 1 çay kaşığı, sanırım 3 dişti. 3 diş olacak şekilde ezilmiş sarımsağımı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım çay kaşığı olacak şekilde de tuz ekledikten sonra artık soğumuş olan, iyice soğumuş olan sebzelerimi yoğurtlu karışımıma ilave ediyorum. Sebzeler çok çabuk bir şekilde dağılabilir kızardıkları için. Bu yüzden hafif hareketlerle şöyle alt üst edebilirsiniz. Üzeri için domatesli bir sos yapmamız gerekiyor. Bu yüzden tavama şöyle 2 yemek kaşığı olacak şekilde zeytinyağı alıyorum. Üzerine 2 diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Sarımsaklarım ocakta birazcık sarardığında domateslerimi ilave edeceğim. 2 adet orta boy rendelenmiş domatesim var. Evet, ocağıma tavayı yerleştirdim. Sarımsaklarımın rengi biraz değiştiğinde rendelenmiş domateslerimi ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla yine tuz ilave ediyorum ve domateslerim biraz daha kırmızı görünsün istediğim için 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave ediyorum. 3-4 dakika çevirerek sosumun hazır olmasını sağlıyorum. Servis edeceğimiz zaman servis tabağımıza aldıktan sonra üzerine bolca bu domatesli sostan gezdiriyoruz ve afiyetle soframıza götürüyoruz. Evet, son olarak yoğurtsuz bir meze tarifim var. Domates ezmesi tarifi. 2 adet kapya bibere ihtiyacımız var bunun için. İçini çıkardım, çekirdeklerini temizledim ve bunu bir kabın içinde üzerine geçecek kadar su koyup kaynatacağım ki kabuklarından çok rahat kurtulabileyim. Fırınlayabilir misiniz? Tabii ki fırınlayabilirsiniz. Ama ben orijinal tarife sadık kalmak istedim. Diğer taraftan malzemelerimizi görüyorsunuz. 3 adet küçük boy domates, 1 adet irice bir domates de olur. Domatesin de kabuklarını soymamız gerekecek. Bu yüzden bilindik yöntemle şöyle bir T işareti yapıyorum domateslerimin evet alt bölümlerine. Hazır biberim de pişerken, yani sıcak su varken biberimin içine atacağım bunları. 30 saniye kadar tutacağım. Ondan sonra rahatça kabuklarını soyacağım.
Evet, artık domateslerimi çıkarabilirim ve bir kenarda soyabilirim. Biberlerimin biraz daha süresi var. Biberler şöyle 20 dakikadan önce kabuklarını vermezler. Biraz böyle etli biberler kullanırsanız daha çabuk kabukları çıkar. Evet, şöyle bir kontrol ediyorum. Tamamdır. Evet, kabukları da çıktığına göre artık ocağımın altını kapatabilirim. Domateslerimin kabuklarını soyuyorum. Biberlerimi de soyuyorum ama biberlerim yeterince etli olmadığı için açıkçası biraz kabuklarını soymakta zorlandım. Biberlerimi kıyıcımın içine alıyorum ve pürüzsüz olana kadar, bir sos gibi görünene kadar püre haline getiriyorum. Tam da bu şekil görünecekler. Evet, diğer taraftan bir adet orta boy soğanım vardı. Onu doğrayabileceğim kadar en küçük haliyle doğruyorum. Ve karıştırma kaseme önce soğanlarımı alıyorum. Ardından püre haline getirdiğim biberlerimi ekliyorum. Silme bir yemek kaşığı olacak şekilde domates salçam var. Domates biber salçası karışık da kullanabilirsiniz. Ama salça oranı çok artırmayın derim. Yarım limonun suyunu, 4 yemek kaşığı zeytinyağını ve 2 diş de sarımsağı rendeledikten sonra ezmemiz neredeyse hazır olacak. Öncelikle bu malzemeleri iyice bir karıştırıyorum. Salçanın pürüzsüz olması gerekiyor ezmenin içinde. Salçanın tuzluluk oranına göre tuz ekleyeceğim ve bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri küçük olacak şekilde küp küp doğruyorum ve bunu da ilave ediyorum. Asıl tatlandırma işlemini şimdi başlatacağız. Bu tarif için bir tatlı kaşığı olacak şekilde isot kullanıyoruz. İsot kullandığımız için tuz oranını dikkatli bir şekilde ekleyin öncesinde ya da sonrasında. Ardından yine bir tatlı kaşığı olacak şekilde nar ekşisi ilave ediyorum. Sunum sırasında zeytinyağı ve nar ekşisi ekstradan ekleyebileceğiniz için daha fazla yoğun bir şekilde eklemenize gerek yok bu aşamada. Yarım demet ince kıyılmış maydanozumu da ekledikten sonra tüm malzemeyi karıştırıyorum. Kebapların, et yemeklerinin yanında kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve gerçekten çok lezzetli bir domates ezmesi tarifi.
Sunum tabağıma alıyorum. Üzerine biraz ekstradan yine zeytinyağı gezdirdim. 2 limon dilimi de yerleştirdikten sonra artık meze tariflerimi bitirmiş oluyorum. Bu arada unutmadan beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Begonvil resmi olan pembe begonvil benim kendi hesabım. Azıcık Aşım Kaygısız Başım diye girdiğiniz zaman beni rahatça bulabilirsiniz orada. Evet, bugün 5 meze tarifi paylaşmak istedim. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Hepsi defalarca denenmiş garantili tariflerdir. Eğer sizler de denerseniz ya da videomu beğendiyseniz lütfen beğeni bırakıp yorum yazmayı unutmayın. Bunlar bizleri çok mutlu ediyor. Umarım yeni tariflerde görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızın ve yaşamınızın kıymetini bilin. Hoşça kalın.